Devlet Tiyatrosu Ankara civarındaki köyleri dolaşıyor. Dünya Tiyatrolar Günü münasebetiyle Devlet Tiyatrosu artistleri Ankara civarındaki köyleri dolaşmışlar ve köylülere temsiller vermişlerdir. Devlet Tiyatrosu artistlerini Tulumtaş köyünde pusuyu temsil ederlerken görüyoruz. Dünya Tiyatrolar Günü'nde dünyanın her tarafında oynanan temsiller halka parasız olarak gösterilmektedir. Devlet Tiyatrosu da bu kaideye uyarak o gün köyleri dolaşmış, köylü vatandaşlarımıza tiyatronun ne olduğunu göstermeye çalışmış, tiyatroculuk hakkında bir fikir vermek istemiştir. Temsil edilen eserler, temiz yüzlü, temiz kıyafetli köylü vatandaşlarımız tarafından ilgiyle izlenmiştir. Amerikan Haberler Merkezi'nde Kanserle Savaş sergisi açıldı. Türk Kanser Araştırma ve Savaş Kurumu ile Amerikan Haberler Merkezi'nin Ankara'da tertipledikleri Kanserle Savaş sergisi, Sağlık Bakanı Yusuf Azizoğlu'nun bir konuşmasıyla açılmıştır. Sağlık Bakanı konuşmasında özellikle bu savaşın önemine işaret etmiştir. Daha sonra kurum başkanının uluslararası işbirliği ve yurdumuzdaki son hamleleri aksettiren açıklamaları, Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi Mr. Hare ve davetliler tarafından dikkatle izlenmiştir. Tıbbın en son imkanlarıyla kanser tedavisinde müsbet sonuçlar alınabildiği, ancak bu sonucun erken teşhisle mümkün olduğu sergide açık bir şekilde belirtilmiştir. Bugün kanser savaşı bir kütle savaşıdır. Kanser savaşına siz de yardımcı olunuz. Dünyayı Açlıktan Kurtarma Haftası dolayısıyla Ankara'da Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi Konferans Salonu'nda bir tören yapılmıştır. İlgililerin hazır bulundukları bu törene Başbakan Yardımcısı ve Devlet Bakanı Profesör Turhan Feyzioğlu'nun yaptığı bir konuşmayla başlanmıştır. Daha sonra Dünya Açlıkla Mücadele Teşkilatı temsilcisi söz almış ve gerekli tedbirler alınmadığı takdirde 30-40 sene sonra dünya milletlerinin yiyecek bakımından düşecekleri sıkıntılara temas eden bir konuşma yapmıştır. Ankara şehrine hediye edilen suni böbrek geldi. Amerika'nın Utah eyaleti Salt Lake City şehri halkının Ankara halkına hediye ettiği suni böbrek cihazı memleketimize getirilmiş ve Ankara Hastanesi'ne teslim edilmiştir.
Suni böbreği bu iş için kurulan komitenin başkanı Mr. Peak ve eşi getirmişlerdir. Türk Kadınlar Birliği Genel Merkezi bir defile tertip etti. Ankara Devlet Konser Salonu'nda bir milli kostümler defilesi tertip edilmişti. Ankara'da ilk defa tertip edilen bu defile büyük bir ilgiyle izlenmiştir. Defilede çeşitli milletlere mensup amatör mankenler kendi milli kıyafetlerini takdim etmişlerdir. Bazı bazı kıyafetlerden çok bizzat mankenlerin ilgi topladıkları görülmüştür. Bu arada bazı mankenler müzik refakatinde milli dans gösterileri de yapıyorlardı. Milli kıyafetleriyle sahnede görünen iki küçük Siyamlı kardeş, seyircilerinden bir hayli alkış toplamışlardır. İki Japon hanımı kahve pişiriyorlar. Türk Kadınlar Birliği Genel Merkezi yararına tertip edilen bu defileyi seçkin bir davetli topluluğu izlemiştir. Ankara Radyosu'nun eski aletleri emekliye ayrıldılar. Ankara Radyosu bir süre önce yeni yapılan tesisleriyle yayınlarına başlamış ve 35 yıldan beri hizmet görmekte olan mikrofonlar, bant, şerit, film ve plak üzerine ses alan çeşitli portatif ve sabit makineler radyo evinin holünde sergilenmişlerdir. 1938 yılından beri aralıksız olarak yayınlarına devam eden Ankara Radyosu'nun yeni ilave tesislerinin yapımı tamamlanmış ve radyonun yeni tesislerden yayına geçişi münasebetiyle bir tören yapılmıştır. Törende ilk önce tesisleri kuran Marconi firmasının temsilcisi söz alarak bir konuşma yapmıştır. Daha sonra söz alan Basın Yayın ve Turizm Bakanı Celal Tevfik Karasapan, konuşmasının sonunda Ankara Radyosu'nu yeni tesislerine kavuşmasından dolayı tebrik etmiş ve yayınlarında başarılar dilemiştir. Bu törende Senato Başkanı Suat Hayri Ürgüplü, İmar ve İskan Bakanı Ordinarius Profesör Fahrettin Kerim Gökay ve Basın Yayın ve Turizm Bakanlığı mensupları da hazır bulunmuşlardır.
Yapılan konuşmalardan sonra yeni tesisler davetlilere gezdirilmiş ve yayınlar hakkında bilgi verilmiştir. Ankara Radyosu'nun ferah ve aydınlık yeni stüdyoları tamamen modernleştirilmiştir. Şimdi artık spikerin de yayınlarda teknisyenler kadar rolü olmaktadır. Eskiden spiker yayın arasında bir konuşma yapması gerektiği zaman teknik servise haber vermekte ve mikrofon kanalının açılmasını beklemekteydi. Halbuki şimdi spiker Ankara hastanelerinden birinde yatan bir hasta için acele kan istenildiğini bildireceği zaman yayını kendisi kesebilmekte ve konuşması bittikten sonra yayını devam ettirebilmektedir. Ankara Radyosu'nda yapılan törende son olarak bir televizyon gösterisi yapılmıştır. Bugün için yurdumuzda geniş ölçüde programlı yayınlar yapan bir televizyon istasyonu yoktur. Fakat yakın bir gelecekte Türkiye'de de televizyon verici istasyonlarının kurulması düşünülmekte ve bunun için şimdiden hazırlıklar yapılmaktadır. Kurulacak televizyon istasyonlarından daha ziyade eğitim alanında istifade edilecektir. Ankara'nın Bentderesi semtinde bir vatandaşımızın hayatına mal olan üzücü bir kaza oldu. Bentderesi ve civarı kayalık bir arazi üzerine kurulmuştur. Buradaki gecekondular civarında bu sarp tepelerden birinden kopan kaya parçaları bir evin üzerine düşmüş ve yatağında uyumakta olan bir vatandaşımızın ezilerek ölümüne sebep olmuştur. Öğle saatlerinde vuku'a gelen bu kaza haber alınır alınmaz Altındağ Kaymakamı ve ilgililer olay yerine gelmişler ve Ankara İtfaiyesi'nin gayretiyle yuvarlanan kayalar kısa zamanda temizlenmiştir. Bu gibi kazalar yurdumuzda sık sık ola gelmektedir. Birçok hayatın söndüğü bu görünmez kazaların bir sebebi de gecekonduların rastgele yerlere kurulması ve bu işlerin bir plana dayanmamasıdır. Gecekondu davası yurdumuzun büyük davalarından biridir. Fakat hükümetimiz büyük şehirlerimizin rastgele yerlerine bu tip evlerin kurulmamaları için bu davayı da ele almış ve kalkınma planına dahil etmiştir. Ordu Foto Film Merkezi'nin yeni tesisleri işletmeye açıldı. Ordu Foto Film Merkezi'nin Mamak'ta yapımı tamamlanan yeni tesisleri törenle işletmeye açılmıştır.
Törende ilk olarak Muhabere Dairesi Başkanı konuşmuş ve Ordu Fotofilm Merkezi'nin çalışmaları hakkında davetlilere bilgi vermiştir. Konuşmalardan sonra tesisler davetlilere gezdirilmiştir. 1914 yılında kurulan Ordu Fotofilm Merkezi, o zamandan beri Türk ordusunun moral ve eğitimini yükseltici filmler hazırlamakta ve bunda büyük başarı sağlamaktadır. Ayrıca modern savaşta film ve fotoğrafın önemini göz önüne alan Ordu Fotofilm Merkezi, ordu saflarına her yıl mütehassıslar tarafından yetiştirilen elemanlar vermektedir. Yeni tesislerin Türk ordusuna hayırlı olmasını temenni ederiz.